Ee, Yunus Emre hoş geldiniz. Beklettim sizi, kusura bakmayın.
Evet, hoş bulduk.
Ee, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkür ediyorum.
Sayın Akşener'in bu benzetmesi ölçülü ölçüsüzdür tartışmasına siz ne dersiniz?
Şimdi ben tabii Sayın Akşener'in konuşmasının tamamını izledim. Şu anda önümde de metni var. Tabii ben e, başlangıçta şunu belirteyim. E, Sayın Akşener bizim çok kıymetli bir e, büyüğümüzdür. Türk siyasetinde e, uzun yıllar e, çok dürüst bir şekilde vazife yapmıştır, bakanlık yapmıştır. Şu anda da bir saygın genel başkan olarak bizim de ittifak ortağımız olarak yani çok saygı duyduğumuz çok önemli bir e, büyüğümüzdür. Hani ben onun açıklamaları üzerine değerlendirme yapan bir konumda tabii ki olamam. Haddimi aşmak istemem. Ancak yani bu tartışmalarda kendisine karşı e, büyük bir haksızlık e, yapıldığı e, gözlemim var. O bakımdan onu aktarmak isterim. O da şu. Bakın şimdi bu e, bahsi geçen ifadelerin başında Sayın Akşener diyor ki dünya siyasetinde bir değişim var. Ergen tavırlı popülist liderler seçimleri birer birer kaybedip tarihin tozlu sayfalar arasına karışıyor ve devam ediyor. Şimdi bu sıralarda biliyorsunuz uluslararası siyaset bilimi literatüründe bu konu çok tartışılıyor. Yani popülist liderler, otoriter popülizmin dünyada yükselişi ve bunun bütün dünyadaki e, önemli örnekleri gündeme geliyor. Kimin adı burada gündeme geliyor? İşte İsrail'den Netanyahu'nun adı gündeme geliyor. Polonya'da Duda'nın adı gündeme geliyor. Macaristan'da Orban'ın adı gündeme geliyor. Amerika'da Trump'ın adı gündeme geliyor. Türkiye'de de Erdoğan'ın adı gündeme geliyor. Yani Cem Küçük benim bildiğim kadarıyla uluslararası basında izleyen bir arkadaşımızdır. Yani bütün e, basın kuruluşlarındaki yayınlarda da, akademik yayınlarda da otoriter popülizm kavramıyla beraber bu liderler anılıyor. Ve Sayın Akşener de bunu belirttikten sonra bu liderlerin gider ayak krizler ürettiklerini açıklıyor. Bu bakımdan yani Sayın Akşener'in bu e, gündeme getirilen sözlerinin ben okuduğumda ve dinlediğimde benim gördüğüm çok net olarak budur. Yani bunu söylüyor. Yani bir e, partiler ailesi ortaya çıktı dünyada. Otoriter, popülist e, partiler ailesi. Nasıl kişiler bunlar? Bunların liderleri kurumları e, etkisizleştiren, e, kimlik siyasetine dayalı kutuplaşma siyaseti yürüten politikacılar. O bakımdan yani Sayın Akşener'in bu değerlendirmesinin özü budur. Şimdi burada ancak bir garip bu sözleri çarpıtma gayreti var. Yani Sayın Akşener'in aslında söylemediği bir şeyi söylemiş gibi göstererek, yani Netanyahu İsrail Başbakanı olarak, biz bunu birçok defa tabii söyledik, mecliste de bunu söyledik. Gerçekten insanlık suçları işliyor. Yani bu olan şeyler e, akla sığacak şeyler değil. Ve Sayın Akşener'in gündeme getirdiği şey bu değil. Bakın yani Erdoğan'la ilgili söylediği şey bu değil.
Peki insanlık suçları işliyor dediğiniz birisi için Sayın Erdoğan'ın İsrail versiyonu demesi acaba siyaseten en azından yanlış anlaşılmaya çok müsait değil mi?
Tarzı siyaseti, tarzı siyaseti, tarzı siyaseti. Efendim Sayın Erdoğan'ın İsrail versiyonu açıklaması hayır, hayır değil, kesinlikle değil. Bunu, bunu yazan ben size onlarca kitap gösterebilirim. Onlarca kitap gösterebilirim. Bakın ciddi olmamız lazım. Burada başında ifade etmiş. Ne diyor? Ergen tavırlı popülist liderler diyor. Bu liderler, ergen tavırlı popülist liderlerin Amerika şubesi Trump'tır. Efendim Polonya şubesi Duda'dır. Macaristan şubesi Orban'dır.
Şimdi
Türkiye şubesi Erdoğan'dır kardeşim. Bunu herkes biliyor yani.
Yunus, Yunus Emre Bey, şöyle bir şey var.
Bu, bu olmayan bir şey değil ki. Şimdi müsaade eder misiniz? Ben bu tamamlayayım. Ben sizi dinledim, kesmedim.
Hayır yok, katkı olsun diyor. Hayır hayır, ben şey için söylemiyorum.
Müsaade edin. Buyurun.
Şöyle.
Evet.
Bu dediğiniz mesela Filipinler'de Duterte, Putin, Trump, Orban, ama tam bunlarla ilgili dünyada çok yazı çıkıyor.
Evet. Evet. Tabii, tabii.
Daha geçen gün hep çıkıyor.
Tabii Erdoğan'da, Erdoğan'da en fazla da bunların arasında biliyorsunuz Erdoğan'ın adı geçiyor.
Ama bakın, ama bakın bu liderlerin hepsi aynı zamanda bazıları birebir de şimdi hiçbiri Netanyahu değil ama Netanyahu savaş suçlusu.
Evet.
Öbürleri savaş, bu, bu savaş suçlusu ve çocuk katili.
Şimdi efendim bakın burada Sayın Sayın Akşener'in Sayın Akşener'in bakın şimdi bakın Netanyahu ile ilgili görüşlerim benim kamuoyu da bilir. Bu başka bir hadise. Ben burada Sayın Akşener'e yapılan haksızlıktan bahsediyorum. Yani Sayın Akşener orada otor, yani ifadesi şu: ergen tavırlı popülist liderler. Dikkatinizi çekiyorum. Şimdi bakın burada yani ben e, tabii değerli konukları, stüdyodaki arkadaşlarımızı tenzih ederim. Ancak bugünkü AK Partili sözcü arkadaşların, yani Sayın Çelik'in, e, Sayın Kalın'ın, e,
Sesini açabilir misin?
Stüdyo içi ses yükseltelim.
eski Başbakan Sayın e, Yıldırım'ın, diğerlerinin, efendim duyamadım size.
Size demedim, teknik bir çağrıda bulundum.
Heh, pardon.
Buyurun.
Evet. Şimdi e, bakınız bu açıklamaları da ben dehşetle izledim. Yani Türkiye bugün yangın yeri. Türkiye bugün yangın yeri. Çok kapsamlı ciddi meselelerimiz var. Bunların üzerini örtmenin yolu Sayın Akşener'in sözlerinin önünü kesip arkasını kesip bunları çarpıtıp Türkiye'de başka bir gündem yaratma telaşı. Ya bunlara gerek yok. Bakın bunları tartışmamız lazım.